Başladı mı?
Hı hı.
Evet. Şu. Açsana sen de şunu. Lan
İki kişi lazım.
oraya atma, oraya çadırı kuracağız. Önü ne taraf istiyor?
İlk önce kuracağımız yeri mi belirliyoruz önünde?
Önünü bulalım neresi? Aç şunu.
Önünü nasıl belirleyelim? Kahverengi.
Fermuarları burada. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Önünü bulduk da tabanı lazım bize. Evet.
Taban da şu taraf. Şeyleri de söylesene, bunlar kaç tane? Bilgi vereceksin bir de.
En sonunda sonra.
Ben sana soru sorayım.
Evet. Burası.
İlk önce çivilerini mi takıyoruz?
Önce tabanı sabitliyoruz. Ondan sonra gerdiriyoruz. Bak.
Neyle sabitliyoruz? Bu çivilerle.
Evet. Çivileri hafif çapraz.
7 tane mi var?
Çivi mi?
2, 4, 6.
8 tane çıkması lazım.
Sendekiyle 7.
Ya bakalım 2 daha.
Cebine. Bunlarda da böyle çivi gibi bir şeyler var.
Ah, bu da gerildi. Böyle olacak. Gerilecek. Kedi girer bir de yatar bunun içine.
O tarafı da.
Evet.
Şu ön ortaya çaktın mı? Yoruldum.
Kabloya mı geldi? Dur bakalım. Çiviler tammış bak. Bir öne bir de arkaya. Keserimi bulamadım. Keser keser diyor.
Bu yamuk. Keser şunu. Al. Bunlar hediye paketi. Güzel oldu.
Şuralarda bıçak ver. Şunu bir keselim.
Bıçak verdim de şu bıçak var.
Tamam. Şu ipi bir koy vermesin, bağlamadım ben.
Ha bak geldi. Deneyecek misin sen de gel.
Bu tamam. Hani öteki çivi. Ve ip.
Arka tarafı.
İşte bunu.
Biraz gezinelim. İp burada.
Çadır kurmak için demek ki bir de kedi lazım.
Evet.
İpleri de kısa keseceğim. Sonra da başka alanda uzun lazım olacak diye şettiriyorum.
Hmm.
Gerginlik iyi mi?
Yani iyi gibi ama öbür taraf sanki buraya geliyor gibi. Çok gerdin gibi.
Orayı ayarlarız.
Buraya bakıyoruz. Kahverengisi arkaya doğru gitmiş de o şaşırtıyor insanı.
Bu çiviyi yenileyeceğiz.
Toprak yumuşak.
Evet. Bu kadar kurulumda pek bir şey yok. Bunlar geldi.
Yani 10 dakikada ana kurulum tamamlandı.
Bunlar gerdirilecek ama
Hı.
bunlar için çivi çıkmadı. Burası ne? Buradan mı gerdireceğiz biraz? Ha, istersen oradan da gerdirebilirsin. Şuradan şart. Ay. Ha bu da biraz biçimsiz oldu. Ama şimdi iyi, sıkıntı yok. Pencere. Açtın sen pencereyi.
Pencereyi açtım. Kapıyı açmadım. Hani kapıyı aç da görelim.
Hı?
Soldaki.
Beyaz yapmamışlar. Dedim ya ben.
Hı. İki tane şey var. Fermuar var. Hı.
Ay.
Oo, kocaman.
Ay ben gidiyorum. İşte giriyorum hiç olmasa içinde ya.
Hı.
Şu yan gergileri de yapalım mı? Ön gazık çıkmış zaten, o da gevşetmiş.
Onları nasıl yapacağız?
Kimleri?
O yan gergileri. Çivi yok ya.
İşte onlara çivi vermemişler.
Yanları germeseler de olur demişler.
Bak nasıl da bilmişsin. Tam kabloya gelirse dedim. Tam <laughs> kabloya gelmiş.
Evet. Ben bilirim.
Yan ipler bağlanıp üstünde sabit kalmalı bence.
Hı.
Kazığı istikametini yanlış ettirmiş.
İçe doğru.
İp falan çok madah bir şey değil. Yani daha kaliteli bir iple üstünde duracak. Bunu böyle yapacağız. Hani bunların çivileri var mı torbada? Yok.
Torbayı sen çıkardın yani.
Yok. Bunların çivileri yok. Bunların çivileri yok. Nereye bağlayacağız?
Göstermemişim şeyi. Tarifini. Oraları
Çivi pahalı diye yollamamışlar.
evet, böyle olmaz yani.
Hey. Biraz kazık ihtiyacımız fazla olacak. O yüzden doğa yardımımıza koşuyor. Fakat en sonunda kaç tane kazık kullanma ihtiyacımız olduğunu da sayarız, belirtiriz. Şimdilik birkaç kazık daha yapalım biz. Bir böyle, iki de böyle. Evet. Evet. Bu kazıkları baltayla da yapabiliriz. Bir keserimiz varsa şöyle onunla da yapabiliriz. Şöyle.
Aa, helikopter geçiyor.
Helikopterle işimiz yok. Önce ortaya bir tane kurtarış şöyle.
Evet. Bu kenar tamam. Acaba görüntü mü? Evet, görüntü de açıldı. Yani
Göstersene kapıda. Kapıyı açsana bir.
o ama bu tarafı gösteriyor şimdi burası.
İç taraftan da görelim. Evet. Sol taraf ve sağ tarafın farkı. Bunun bir açısı oldu.
İşte boydan girdik.
Biz göremiyoruz. <laughs> 1.70 boyunda bir insan bu şekilde duruyor.
Çadırımız böyle. Çadırımız böyle diyorum. İşte iç hacmi ve ayakta durulabilme ferahlığı vermesi açısından güzel.
Bayağı
Bu da penceresi.
Penceresini açsana.
Bu da penceresi. Şuradan bağlanabiliyor. Böyle bağlanabiliyor.
Evet, böyle hediye kurdalyesi gibi kurdalyeler.
Evet. Çadır malzemesinden çok yani fazla bir kalite beklememek lazım. Ancak fiyat performans ürünü dedikleri böyle bir şey. Yani iş görür. Yüksek çadır isteyen, ferahlık isteyen, içine bolca malzeme koymak isteyen bunu 3 mevsim, muhtemelen 3 mevsim kullanabilir diye düşünüyoruz.
Kullanılan kazık adedi 3 öyle, 3 öyle, 6, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani her bağlantıya ayrı bir kazık koyacağım diyorsanız 14 kazık falan istiyor. Ama bazı bağlantılar mevcut kazıklara da olabilir. Şu ortadakiler şu baş kazıklara da bağlanabilir. Bu size kalmış. Bu gerginliği sağlamak için zaten. Mükemmeliyet takıntınız varsa ona göre çok kazıkla daha hassas bağlantı yapabilirsiniz. İzci çadırımız bu. İşimizi görür. Çünkü diğer küçük otomatik açılımlı çadırlar da var. İhtiyaca göre kullanılır.